Arkadaşının adı Lale miydi? Gördüm. Biraz önce çıktı.
Anne. Anne.
Hmm. Yavrum. Ben çocukları uyuturken ben de uyuyakalmışım.
Korkuttum sizi, kusura bakmayın.
Yo, siz kusura bakmayın. Garip oldu böyle biraz.
Eminim kızlar bırakmamıştır sizi. İyiler değil mi? Umarım sizi üzmemişlerdir.
Yo yo, ikisi de çok usluydu.
Lale? Ne zaman döndün sen?
Ha, az önce. Hadi yatalım. Sabah konuşuruz, çocuklar uyanacak. Ege, biraz konuşabilir miyiz?
Peki. Nasıl geçti kongre?
Ee, ne olacak şimdi?
Ne demek ne olacak?
Yakalandın. O fotoğraftaki kadının sevgilin olmadığını söylemiştin.
Hala aynı şeyi söylüyorum.
Onu buradan çıkarken gördüm. Üstelik kapıyı açtığında gelenin o olduğunu düşünüyordun ki bana Lale dedin.
Oyun oynayacak vaktim yok çocuk.
Bana çocuk deyip durma.
Yine kalacak yerin yok değil mi? Battaniyenin yerini biliyorsun çocuk.
Bana çocuk deme dedim sana.
Öylesin ama.
Barda öyle demiyordun.
Ee, karanlıktı.
Bir daha sormayacağım. O kadın sevgilin mi değil mi?
Seni ilgilendirmez.
İnan bana ilgilendirir.
Yat uyu çocuk, geç oldu.
O kadın benim ablam. Eniştem aranızdaki ilişkiyi duyunca ne diyecek çok merak ediyorum.
Aramızda bir ilişki ilişki yok. Saçma sapan bir şey yapma sakın.
O kasette ablamın itirafı var. Kimi kandırıyorsun sen?
Ne kaseti?
Telesekreterindeki kaset, aptal.
Ne diyor kasette?
Sanki bilmiyormuşsun gibi.
Ne diyor dedim.
Pişman olduğunu ve bir seçim yapması gerektiğini.
Kaset nerede?
Sen beni aptal mı sandın?
Kaset nerede dedim.
Arkadaşım da.
Nasıl gitti?
Ne nasıl gitti?
Zeynep, çocuklar, sen.
İyi.
İyi bir kız değil mi Zeynep?
Hı hı, evet. Lale neler oluyor?
Hiç.
Hiç. Bütün hafta sonu yoktun ve bu gece bunu mu soruyorsun?
Affedersin. Sabah konuşsak daha iyi olacak sanırım.
Lale. Garip davranıyorsun. Son bir haftadır çok garip davranıyorsun.
İyi geceler.
Hadi bakalım Zeynep. Evli evine, köylü köyüne.
Anne ben bunu giymek istemiyorum anne ben.
Ama çok güzel oldun hayatım. Niye öyle diyorsun?
Taksi geldi.
Anne gitmesin Zeynep lütfen.
Ama gitmem gerek canım. Başka zaman ziyaretinize gelirim, olur mu?
Çok seviniriz değil mi kızlar?
Gitmesin, hep burada kalsın.
Hadi bakalım, uslu birer kız olun, öpün Zeynep ablanızı.
Of.
Bakın ne diyeceğim. Anneniz izin verirse bugün ben bırakayım sizi okula, ha?
Olur, neden olmasın?
Bence pek iyi bir fikir değil bu. Zaten Zeynep Hanım'a yeterince yük olduk.
Yo, rica ederim. Zaten okula uğrayacaktım ben.
Aslında benim için de iyi olur. Yoksa yine gecikeceğim hastaneye.
Baba lütfen.
Madem anneniz izin veriyor.
Hadi ben sizi geçireyim o zaman. Size nasıl teşekkür etsem azdır.
Ne demek, çok keyifliydi benim için de.
Arada bir ziyaretimize gelirseniz çok sevinirim.
Aslında çocukları görmeyi çok isterim. Belki bir gün siz beni ziyaret edersiniz.
Tabii ilk fırsatta. Tekrar teşekkürler. Aa, öpmeden olmaz. Gel. Hoppa, kay bakalım.
Hoşça kalın.
Güle güle. Dikkat edin.
Tamam anne. Güle güle.
Bay bay.
Gittiler. Ben de hemen çıkmayı düşünüyorum.
Hemen mi?
Evet, birazdan Adile Hanım gelir. O kaldırır sofrayı.
Ben biraz konuşabileceğimizi düşünmüştüm. Geldiğinden beri doğru dürüst konuşmuyoruz.
Daha sonra konuşsak. Hadi hoşça kal. Affet beni Ege. Ama böyle olması gerekiyor.
Efendim Pınar. Sağ ol. İyiyim. Sen? Ne işi ya? Tamam. Öğlen görüşürüz o zaman.
E hadi.
İstemiyorum.
Allah.
Zeynep'im. Bak gecikeceğiz. Daha seni okuluna bırakacağım kızım.
Benim montum hiç güzel değil.
E tabii yeni bir mont alsa artık babası da kızcağız arkadaşlarına rezil olmasa. Diğerleri değişik değişik giyiyor, bizimki aynı mont hep.
Tamam. Aybaşı bakarız. Hadi şimdi giy montunu.
Annesine de bir şeyler alsa da dışarı çıkabilse. Üste yok başta yok. Besleme gibi kaldı evde.
Şeyda başlama çocuğun yanında. Hadi kızım hop.
Aa! Kızın resim ödevi. Bütün gece uğraştı. Annem gelecek akşama, haberin olsun.
Gözümüz yollarda kaldı. Zeynep. Aybaşı gelince sana yeni bir mont alırız. Tamam mı prenses?
Tamam.
Günaydın.
Niye günaydın demedi baba sana?
Duymamıştır herhalde kızım.
Ee kızlar? Şimdi keyfiniz yerine geldi mi? Ben bırakacağım sizi okula.
Evet.
Senin niye suratın asık hala Naz?
Yine öğretmenimiz olur musun? Sen olmayınca okula gitmek istemiyorum.
Keşke olabilseydim. Ben de sizinle olmayı çok seviyorum hayatım. Ama maalesef bu mümkün değil.
Bari doğum günüme gel.
Bakarız canım. Bakarız.
Emin misin burası olduğuna?
Evet, daha önce de gelmiştim.
Geldim. Ne var?
Berk sen misin?
Hayır.
Hanginiz Berk?
Benim ne olacak?
Kaset nerede?
Ne kaseti?
Eda'dan aldın ve geri vermediğin kaset.
Ha şu mesele. Demek o herif sensin.
Kaset nerede dedim.
Sen beni aptal mı sandın dostum? O kaset kaç para eder haberin var mı senin?
Kaset nerede dedim sana.
Orada. Kot montumun cebinde.
Bir daha sakın cin olmadan adam çarpmaya kalkma. Yürü.
Ben geldim. Günaydın, günaydın.
Günaydın Adile Hanım.
Geldi mi Lale Hanım? Ay yetişemedim, gitti mi yoksa?
Biraz önce çıktı. Akşama görüşürsünüz.
Aman aman gelsin de görürüm nasıl olsa. Ay hiç içime sinmemişti o çırpı gibi kız.